Fahriye Evcen ve Burak Özçivit nasıl basketbol maçı yaptı? Deniz Çakır evlilik sorularına ne yanıt verdi? Tolgahan Sayışman ve Almeda Sayışman'ın tatlı atışması ve daha fazlası magazin gündeminden derlediğimiz renkli haber turumuzda.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte son haberler, ünlülerden son gelişmeler. Türkiye'nin en ünlü çiftlerinden Burak Özçivit'le Fahriye Evcen çifti basketbol maçı yaptı. Ünlü çift o anların karelerini sosyal medyada paylaştı. Burak Özçivit'le Fahriye Evcen'in neşeli basketbol maçının konuğu oğulları Karan'dı. Tolgahan Sayışman'ın yapımcılığını ve başrolünü üstlendiği, Erdal Özyağcılar ve Algı Eken'in de Sayışman'a eşlik ettiği Aynasız Haluk filminin galasındayız. Filmi izlemeye gelen Uğur Aslan'la birlikteyiz.
Çok eğlenceli bir filme benziyor. Ee, fikri de çok iyi. Çok sevdiğim fikri de. İnşallah bugün çok güzel bir filmle, açı, yani çok iyi bir, bir şeyle açılış yaparlar diye ümit ediyorum.
Cem Belevi ile birlikteyiz galada. Tolgahan Sayışman'ın onun için önemini anlatıyor.
Tolgahan abi deyince benim için böyle bazı, bazı isimler vardır, dostlar vardır her şeyden önce, abiler vardır. Böyle Tolgahan Sayışman deyince benim için akan çeşmeler durur. Yani çünkü beni bugün mesela dizilerde falan görüyorsanız arka yüzünde bin, yani bunu herkes bilmez ama Tolgahan abinin desteği ve e, hep motivasyonu vardır. Bu sektöre ilk girdiğimde onunla tanıştım. E, oyunculuk fikrini bir şekilde hep aklıma o, o benim soktu diyebilirim.
Gelelim İrem Derici ile olan aşkına. Son gittikleri tatilde İrem Derici'nin valizi kaybolmuştu. Biri alıp gitmiş söylenenlere göre. Doğru mu?
Evet, yani bir indik valizi, valizini almış birisi gitmişti. Ondan sonra e, öyle oldu. Olanlar oldu yani. Neyse.
Orada da bir e, tartışma söz konusu oldu galiba.
Ya her herkesin yaşadığı şeylerden biri yaşandı, geçti. Şimdi tatlı bir şekilde o da çok yoğun. O da kendi işleriyle bayağı bir yoğun. Ben de öyle. Devam ediyoruz ortak noktalarda buluştukça.
Özel alanları fazla şey yapmadıkça, işgal etmedikçe güzel gidiyor yani.
Murat Yıldırım'la birlikteyiz galada. Bu özel gününde yanında olmak istemiş arkadaşının.
Tolga'yı böyle özel bir günde yalnız bırakmak istemedim. Yani onun için de çok önemli bir film. İlk defa yapımcılığını yapacağı bir film. Kendisi de başrolde oynuyor gördüğünüz gibi zaten. Fragmanlardan gördüğüm kadarıyla çok eğlenceli bir filme benziyor. Ya biliyorsunuz pandemi döneminde çok öyle film çekilemedi iki yıldır fazla. Umarım e, bu film de pandemi dönüşü yüzleri güldüren bir film olur.
Show T V'nin sevilen dizisi Aziz'in başrol oyuncusu Murat Yıldırım'a Aziz'le ilgili yeni sezondaki sürprizleri soruyoruz. Bakın ne yanıt veriyor.
Ee, biraz tabii sezon sonuna doğru artık geldik. Ee, her, her, her alanda biraz yorulmalar oluyor tabii ki. Ee, yeni bir enerjiyle, yeni bir şeyle tekrar devam edeceğiz inşallah. Bakalım daha son ne olacağı belli değil ama hikayeye yeni açılımlar e, katıldı. Bakalım, ben de bekliyorum yeni senaryoları merakla.
Bu arada eşi İman Elbani'yi göremedik yanında. O nerede?
Ee, iyi, o gelemedi. Şöyle ben direkt setten gelmek durumundaydım. Ee, bir de e, Fas'tan misafirleri geldi. Onlarla ilgileniyor. Gayet iyi ama o da.
Filmin oyuncularıyla birlikteyiz. Tolgahan Sayışman ilk sözü alan isim. Gurur dolu.
Çok ayrı bir heyecan, ayrı bir stres. Ee, çok mutluyum, çok onurluyum. Böylesine mükemmel bir kadroyu bir araya getirdim. Çok da sıcak, çok da güzel bir iş çıktı. Ee, artık izleyiciler de gittikleri zaman eminim e, filmden çıktıklarında çok hoş şeylerle çıkacaklar. Ee, bundan dolayı da ayrıca gururluyum. Hayırlı uğurlu olsun.
Tolgahan Sayışman filmde iki karakteri birden canlandırıyor. Roller içinde kilo almak zorunda kalmış.
Ya bu proje benim yapmak istediğim projelerden biriydi. O dönemde on on iki kilo almıştım. Hazır kilo almışken bu, <laughs> bu filmi yapayım dedim. Arada çıktı. Biraz da tabii ekleme, ilave, bazı işte film hileleri. O hale geldim.
Çüş, çüş. Ne o? Mis gibi de kokuyor vallahi.
Bayağı soğan koktu.
Ne mısın?
Ha? Yok ben ne ne?
Algı Eke'de söz sırası. Hemen rolünü öğrenelim.
Tolga'nın oynadığı Efehan karakterinin menajerini oynuyorum. Aslı karakteri. Onunla birlikte maceraya atılıyorlar. Ne diyeyim ya? <laughs> Aç kapıyı.
Yokum dedik ya.
Erdal Özyağcılar da usta bir polisi canlandırıyor filmde.
Polis e, Haluk'un şeyiyim, amiriyim, Yücel Amir. Bir tane daha var, bunlar huysuz çocuklar. Nerede?
Burada abi, burada, burada.
Sarp. İkisi de beni dinlemiyorlar, deli ediyorlar. İşte deli olan bir amiri izleyeceksiniz. Film neşeli oldu, güzel oldu ve de, bir de e, Tolga sağ olsun teknik olaya çok önem verdi. En son kullanılan kameralarla çektik filmimizi.
Seni bitireceğim. Hemen İstanbul'a döneceksiniz.
Oturmuş oradan. İstemiyorum. Pabucumun müdürü. Basacağım istifayı.
Bas ya. Toplu röportajdan sonra Tolgahan Sayışman'la birlikteyiz yeniden. Bu kez yanında eşi Almeda Sayışman da var. Almeda Sayışman'ın filmle ilgili küçük bir bilgisi var. Çok da heyecanlı.
Ben şöyle hiç sete gitmedim. Ee, filmin birkaç sahnesini izledim. Ee, böyle telefondan gösterdi Tolga.
Ya montaj stüdyosunda da gördüm bir iki şey.
Ondan mon- evet, bir iki bir şey montaj stüdyosu ama böyle tam halini onu tam böyle izleyemedim. Yani izlemedim. Açıkçası izlemek istemedim. Çünkü ya zaten böyle hem sete gitmedim hem böyle yani şu an şimdiye sakladım. O yüzden çok heyecanlıyım.
Almeda Sayışman filmde Tolgahan Sayışman'ın kilolu halini nasıl buldu peki?
Bulamadım.
Beğenmediniz.
<laughs> Yok. <laughs> Almayayım.
Niye? Bence gayet seksi gözüküyorum.
Teşekkür ederim.
Baksanıza ya.
<laughs> Evet yani böyle yok yok yani almayayım. Teşekkür ederim.
Böyle daha iyi değil mi?
Böyle çok çok iyi.
Almay almayayım.
<laughs>
Almayayım dedim.
Tolga Bey, kilo alırsanız yandınız.
Evet. Almıştım zaten, vermeye çalışıyorum işte bu yüzden.
Evet.
Çok büyük baskı var üstümde.
Evet.
Baksanıza, iki doğum yapmış insanın yanında ben şey gibi duruyorum ya.
Lütfen. Uğraşıyoruz burada.
Sanki doğumu yapan benim, değil mi?
<laughs>
Tolgahan Sayışman için bu film ilk yapımcılık projesi olması vesilesiyle çok önemli. Ancak izleyiciden karşılık bulacağına emin.
İlk film olması bende ayrı bir heyecan ve stres yarattı. Ee, ama inşallah ümit ediyorum ki e, seyirci de sinemaya gittiği vakit e, çok eğlenecek ve karşılığını bulacak. Sıcak bir film oldu.
Almeda Sayışman eşini yapımcılık konusunda çok başarılı buluyor ve yeni yapımcınız hayırlı olsun diyerek takdim ediyor bizlere.
Bir bilgisi var yapımcılıkla alakalı, yani arka perdeyle alakalı. O yüzden e, yeni yapımcınız hayırlı olsun <laughs> diyorum. Gerçekten çok başarılı o konuda.
İnşallah. İnşallah.
Ve e, çok güzel başaracağını, başaracağına inanıyorum.
İşte bu cümleden sonra kilit bir soru geliyor Tolgahan Sayışman'a. Daha önceki açıklamasında yapımcılığını yaptığım filmlerde Almeda'yı göremeyeceksiniz demişti. Ancak bu konuşmadan sonra işler değişti sanırız.
Tamam, bu cümleden sonra görecek abi.
Evet, evet.
Tamam.
Evet canım.
Yok yok, ben öyle bir şey demedim.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ya, ya dedikodu ya.
Evet, o benim kulağıma geldi. Nasıl dedikodu?
Ya konuşuyorlar.
Hayır zaten bir dakika, zaten almayayım.
Almeda Hanım,
Zaten oynamam, merak etme. <laughs> Efendim?
neden oynamazsınız? Neden oynamazsınız?
Ee, ya şöyle, ben zaten daha önce de söylemiştim. Hani Tolga'yla zaten oynamak istemem. Hele ki bu laftan sonra zaten. <laughs>
Ece Sükan'la Tuğba Ünsal yemekten çıkıyor.
Vallahi güzel yemek yedik. <laughs>
Tuğba Ünsal'a prömiyeri yapılan ama bir türlü gösterime başlanmayan Adı Aylin oyununu soruyor haberciler.
Proje iptal mi oldu acaba, onu sorsaydık.
Tiyatro oyununu sorsaydık.
Devamı yapılmadı.
Premieri yapıldı ama devamı gelmedi.
İyi akşamlar.
Gelecek peki devamı izleyecek mi ileride izleyiciler?
Gelecek tabii ki, gelecek tabii ki.
Oyun prömiyerinde büyük eleştiri almış, Ayşe Kulin'in ünlü eserinin tiyatro uyarlaması beğenilmemişti.
Sponsorla ilgili sorunlar olduğu söylendi bir dönem.
Hiç öyle bir şey yok çocuklar.
Ayşe, Ayşe Kulin'le çıkışta
Ayşe Kulin'le her hafta konuşuyoruz, öyle bir şey yok. İyi akşamlar.
Deniz Çakır sevgilisi Bilgehan Baykal'la tiyatrodan çıkıyor.
Harikaydı. Muhteşemdi. İyi akşamlar.
Bilgehan Bey'le ilişki nasıl gidiyor onu sorsaydık.
İyi gidiyor. Teşekkür ederim.
Evlilik sorularını yanıtsız bırakıyor Deniz Çakır.
Olursak bir evlilik düşüncesi var mıdır?
Kolay gelsin. İyi akşamlar.